Evet, Ramazan bütün seneyi Allah'ın huzurunda ibadetle geçirmek için evet, Allah'ın bize yaptırdığı eğitimdir, talimdir. Beş vakit namaz da böyledir. Evet, o bir gün içinde, o namaz vakti aralarında Allah'ın huzurunda duralım diyedir. Onun için Allah ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Onlar namazlarında daimidirler. Daimi olarak Allah'ın huzurunda dururlar. Evet. İbadetler bizi hayatı Allah'ın huzurunda bir kul olarak, bir abd olarak yaşamayı öğretiyor, talim ettiriyor. Bizi hazırlıyor. Bizi son nefese hazırlıyor. Bizi kıyamet yerindeki hesaba hazırlıyor. Eğer hazır olmazsak, o an geldiğinde pişmanlık fayda vermez. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım demek hiç kimseye hiçbir fayda sağlamaz. Eğer biri gönlünü açıp Allah'ın ayetlerini okuyor, dinliyor, anlamaya çalışıyorsa, onun için her gün, her gece Kadir günü, Kadir gecesidir. Eğer biri kendini kontrol ediyorsa, evet, gönlünü, aklını, nefsini kontrol altında tutuyorsa, Allah'ın hükmüyle kendine hükmediyorsa, o daimi olarak oruçludur. Aynı şekilde biri daimi olarak Allah'ın huzurunda duruyorsa, o daimi olarak namazdadır. Daimi namazda evet, olanlardandır. Yoksa ibadet öyle bir anlık, birkaç dakikalık ya da birkaç günlük vakte, zamana sığdırılamaz. İnsan, Hazreti insan olabilmek için Allah neyi emretmişse onu bütün çabasıyla, gayretiyle yapmaya çalışmalı. Vaktinin diğer zamanlarında da aynı şekilde hem namazda durması lazım, huzurda durması lazım, hem oruçlu durması lazım. Hem her gününün, gecesinin Kadir gecesi olmaya çalışması lazım. Gönlünü Allah'ın vahyine açıp, Rabbim bana ne söylüyor deyip dinlemesi lazım. Evet, galiba bu dördüncü yıl oldu. Haftada bir gün, bazen iki gün. Evet, Ramazan ayı boyunca her gece Allah'ın kelamını hep beraber anlamaya çalıştık.
Aynı zamanda Ramazan'a da hazırlık yapmaya çalıştık. Eğer arkadaşlar bizi dinlediyse Ramazan'a hazırdır. Aynı şekilde mesela buraya sohbete geliyor, Allah'ı zikretmeye geliyoruz. Buna da hazırlık gerekir. Yani 6 gün boyunca evet, hiç Allah deme, Allah'ı zikretme. Sonra Perşembe günü buraya gel, ben zikir yapacağım diyeceksin. Zikir yapamazsın. Eğer gönlümüzü zikre hazırlarsak, Perşembe günü geldiğinde hazırız. Evet, o zaman nasıl Allah denir, o zaman tadarız onu.